Dondurmacı. Keşke yapmasaydım.
Satsana abi.
Dondurma
Öldür. Ananı satayım, Phoenix'in elinde ne var öyle? Ha. Neymiş? Oha, Phoenix terör örgütüne çalışıyormuş. Ben gider yardım ederim ama ha bu şey Phoenix'i dövmeye.
dedim. O bize versin.
Ha. Bir anda polise bir dolar yollamam yok mu?
Aa ne oluyor lan burada? Ne oluyor?
<laughs> Ha, dondurmacı.
Dur dur.
Dondurmacı gel, kavga var. Ne?
Ne?
Emotu vermem yok mu şu an?
Gümbür gümbür geliyor oğlum. Hoplattıracağım lan bu alemi.
Bu aga.
Birinci adam olacağım lan. Adamın amına korum.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan
Kapat. Gel lan buraya.
Phoenix sen lan.
Lan senin Allah'ını.
Sen kimsin lan?
<laughs> Lan sen.
Sen kimsin lan bizim şeye? Kaçma lan, gel buraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Gel.
Bana vuruyorsun, bana vuruyorsun. Aa, Phoenix nerede? Arabanın üstünde kaldı.
Orospu evladı gel.
Arabaya vurdum bütün şeyi.
Öldü şunu. Öldü. Öldü.
Alın araya, alın araya. Dövün lan.
Gel Phoenix. Dikkat et canına. Ha bayıldı.
Aha.
Orospu çocuğu.
Polisi mi aradı?
Gel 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 agam gel gel. <laughs> Gel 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 gel. Helikopter geldi. Helikopter geldi ananı sikeyim. Kaç.
Aç, bas bas. Dondurmacı.
Dondurmacı. <laughs> Dondurmacı.
Dondurmacı. Dondurmacı.
Dan.